Evet değerli arkadaşlar, sevgili dostlarım, Ramazan bayramının sizlere sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar getirmesini diliyorum. Uzun zorlu bir dönemlerden geçiyoruz. Bu zorlu dönem içerisinde bir yandan sağlık problemleri yaşıyoruz. Sağlık problemleriyle eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı kaybediyoruz. Bizi bugünlere ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Bu dünyadan öbür dünyaya intikal eden akrabalarımıza, dostlarımıza, arkadaşlarımıza da rahmet eylesin. Evet, birbirimizi göremesek de, bir araya gelemesek de inşallah kısa süre sonra tamamen bu korona illetinden kurtulup birlikte bir araya gelir, bayramlaşırız. Bugün sizlere uzaktan, Afşin'den selamlar gönderiyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlık, huzur içinde kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum.